Ermenistan'ın ayak oyunlarıyla kangren haline getirdiği Karabağ sorunu Azerbaycan'ın silahlı müdahalesiyle 24 saat kadar kısa bir sürede çözüldü. Yıllardır yapılan görüşmeler hep Karabağ Ermenileri konusunda tıkanıyordu. Ancak Karabağ'da hakimiyetin tamamen sağlanmasıyla Ermeni güçler silah bıraktı ve bölgeden çekildi. Şimdi gözler yapılacak barış anlaşmasında. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev çok akıllıca bir hamle yaparak barış anlaşmasının şartları arasına bir madde koydu. Bu maddeyle Zengezur'un tamamında Türk hakimiyeti sağlanabilir. İşte Aliyev'in Paşinyan'ı köşeye sıkıştıran o şartı. Azerbaycan şımarık ve saldırgan Ermenilerin işgaline yeter artık diyerek ezeli ve ebedi toprağı olan Karabağ Ermenilerin elinden kurtarmak için başlattığı Vatan Savaşı'ndan galip çıktı. 1992 yılında çıplak ayaklarıyla Hocalı'dan çıkmak zorunda kalan Türkler 31 yıl sonra postallarıyla şehre geri döndü ve Hocalı tekrar huzura kavuştu. Ermenistan'ın her barış görüşmesinde önümüze sürdüğü Karabağ Ermenileri kartı da ellerinden sonsuza kadar alınmış oldu. Şimdi sırada sahada kazandığımız zaferi masada taçlandırmak var. Bundan sonrası Ermenistan için asıl önemli olan kısım. Artık Zengezur koridoru sınırın net bir şekilde belirlenmesi, Azerbaycan'daki Ermeni mültecilerin Ermenistan'a geri gönderilmesi ve Ermenistan'ın yıllardır yarattığı bu büyük yıkımın tazminat ödemesi var. Aliyev, Paşinyan'a 30 yıldır çektirdikleri acı ve çilenin bedeli için 100 milyar dolarlık bir teklif sundu. Ancak aslında Aliyev'in derdi para değil. Çünkü aynı maddenin devamında eğer bu parayı ödeyemezse Zengezur'un tamamını ve Göyçe Gölü'nün bulunduğu arazinin teslimini istedi. Azerbaycan lideri Ermenistan'ın bu parayı ödeyemeyecek durumda olduğunu biliyor. Eğer maddede direkt toprak isteseydi buna karşı çıkılacağının ve görüşmelerin yine tıkanacağının da farkındaydı. Ancak ya savaş tazminatı ya da toprak şartıyla iki seçenek sunarak Ermenistan'ın işi yokuşa sürmesini de engellemiş oldu. Paşinyan ise bu durumun önüne geçebilmek için ateşkes görüşmelerinde masanın diğer tarafında Ermenistan devletinin isminin yazmasını engellemeye çalışıyor. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin kalan birliklerinin Dağlık Karabağ'dan çekilmesine yönelik maddeye itiraz ediyor. Ermenistan'ın Ağustos 2021'den bu yana Dağlık Karabağ'da herhangi bir askeri varlık bulundurmadığını öne sürüyor. Yani Azerbaycan'ın Karabağ'da 24 saatte temizlediği Ermeniler için onlar bizden değil diyor kendi aklınca. Hatırlarsanız Azerbaycan anti terör operasyonu başlattığında da Dağlık Karabağ'da Ermenistan ordusuna bağlı asker bulunmadığına dair açıklama gelmişti Ermenistan'dan. Yani Ermenistan tabiri caizse savaşın sorumluluğundan paçayı sıyırmak için böyle bir taktik uyguluyor. İşte tüm bu açıklamaların arkasında yatan şey tazminat korkusu. Ancak korkunun ecele faydası yok. Ermenistan, Türk yurdunun bunca yıllık işgalinin ve Türklere ait zengin kaynakların küresel güçlere peşkeş çekilmesinin bedelini ödemeye mahkum artık.